Uzun zamandır video yapmıyordum. Ee, daha doğrusu bu videoda bir çekiliş. Arkadaşlar ilk üç abone ilk üç abone daha abone olanlar olursa ve üç ve her videoma bir like atan kişilere e, bir de yorumlara adınızı yazmanız yeterli. E, toplam üç kişiye hediye edeceğim. Gemi yap, Roblox gemi yapma oyununda bir sandık hediye edeceğim. E, o sandığı hediye edeceğim. Yani hediye edeceğim işte. Tek yapmanız gereken arkadaşlar kanala abone, abone olmak, like atmak ve arkadaşlar yorumlara Roblox isminizi yazmak. Bu kadar basit arkadaşlar. Ee, neyse. Dinlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yani pazartesi günü çekiyorum maalesef bu videoyu. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu arada arkadaşlar tekrardan unutmayın. Like atıp abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar sakın. Ee, zaten uzun zamandır video gelmiyordu. Özür dilerim bunun için. Görüşürüz, bay bay.